Yani borsaya gelen şirketlere baktığın zaman yani çok daha öncesinde çok daha işte fikir aşamasını geçmiş, kuruluş aşamasını geçmiş, ilk birkaç stage fonlama yapmış, işte banka borcuyla büyümüş, belli bir seviyeye gelmiş, bir exit stratejisiyle halka açılmış şirketler. Sonuçta borsada hisselerini alabildiğin şirketler bütün bu aşamaları geçtikten sonra borsaya kote olan şirketler. Dolayısıyla yani ilk şirketi kurmak aşamasını çoktan aşmış şirketler. Yani evet, aslında senin bir fikrin varsa, şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında herkesin aklında bir fikir vardır. Yani şey var, Vizontele filmi vardır. Orada Deli Emin vardır. Bu televizyonu görünce şey diyor, yani görüntülü radyo bu benim aklıma gelmişti bu diyor, tamam mı? Yani herkesin aklına bir şeyler geliyor ama öncesinde birçok insanın da aklına o fikir çok öncesinden geliyor ve uygulamaya koyuyor. Yani herkes aklındaki fikri uygulamaya koyamıyor. Çünkü bahsettiğin gibi çok riskli bir alan, çok zor. İş kurmak çok zor bir süreç. Ama eğer çok inandığım, çok hakim olduğum, bildiğim yani öyle bir alana bir fikrim varsa o alana ben yatırım yaparım. Yani şirket kurarım ve onu büyütmeye çalışırım. Yani başarılı olma ihtimalim yüksekse kesinlikle iş kurmak çok daha kazançlı, karlı. Ama dediğim